Merhabalar dostlar. 4 Haziran 2024 18.36'da kamu aydınlatma platformuna pay işlem sırası kapatma ve açma haberi geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün arkadaşlar 3 Haziran'da 2-3 tane hisseye kapatma haberi gelmişti. Tahtalarını kapatmıştık finansal raporlarından dolayı, geç göndermelerinden dolayı. Tabii ki bunlardan bir tanesi BRKO açıldı arkadaşlar. İki tanesinin haberi gelmemişti. Seans biter bitmez gelmiş. Bakın pay sırasının işlemi açılması haber hemen okuyalım. Kasa Emtia Petrol Kimya CASA, Emtia Petrol Kimya ve Türevleri Sanayi Ticaret AŞ, CASA sırası şirketin finansal raporunun kapa bildirimi ile ilgili olarak ek süre verilmesinin Sermaye Piyasası Kurulu tarafından uygun görülmesi sebebiyle 5 Haziran 2024 yarın diyor seans başlangıcı itibariyle 9.40'da açılış tek fiyat emir toplam bölümü yeniden işleme açılacaktır diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim bu birinci hissemizde. Diğer hisseye baktığımız zaman Diritex, Diriliş Tekstil Sanayi ve Ticaret AŞ arkadaşlar. Bu da yine benzer bir açıklama. Dirit sırası şirketin finansal raporlarının kapa bildirimi ilgili olarak ek süre verilmesinin Sermaye Piyasası Kurulu tarafından uygun görülmesi sebebiyle 5 Haziran 2024 günü arkadaşlar seans başlangıcı itibariyle saat 9.40'da açılış tek fiyat emir toplam bölümünden yeniden işleme açılacaktır diyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. İnşallah insanlar mutlu olmuştur diye düşünüyorum elinde hisseleri olan. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.